Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Hatta başta da yazacağım ilk videom diye. Şu an Minecraft'ta Survivor çekeceğim arkadaşlar. Hiçbir şey değiştirmedim. Hiç yaratıcı moda girmedim. Böyle dümdüz Survivor yapacağız. Yanımızda bir çöl ve bir tane şu an ev mi lan o? Köy bulmuş olabiliriz arkadaşlar şu an. Bu arada like atarsanız inşallah anneniz babanız çok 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 evet köymüş. Çok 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 uzun yaşar. Dislike atarsanız in- inşallah sınavlardan yetmiş alırsınız. Ama zaten sınavlar olmadığı için, için koronavirüs yüzünden yani o fark etmez. Ama yorumlara yazın arkadaşlar. Benim şöyle bir takıntım var. Yorumlara bir şey yazmadığınızda şey oluyor. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bu köyü yağmalı... Aslında bu birkaç bölüm olacak arkadaşlar. Sizce bir dahaki bölümde bu köyü yağmalıyım mı yoksa buraya mı yerleşeyim mi? Yorumlara yazın ve bu videoyu izlerseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şöyle birkaç tane şey var. Şöyle bir tane ayçiçeği var. Neyse arkadaşlar biz köye gidelim. Şöyle. Ben burada yerleşeceğim arkadaşlar. Birinci bölüm. İsterseniz ikinci bölümde burayı yağmalayabilirim. Bakın bakın. Şimdi köyler dışarı bakın. Bak hemen eve koşuyorlar. Zil çalınca. Şimdi arkadaşlar ben buradan çiftçicilik görevini alıyorum. Topla topla topla. Topla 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 topla. Şimdi ekeceğim. Ek ek ek. Oha direkt büyüdü. Oha beleşe iki tane. Bu da direkt büyüdü. Lan. Ne değişik bir bak. Minecraft'ı arkadaşlar ben kaç yıl oldu bir dakika. on yaşındayım. altı yıl falan oldu arkadaşlar ben Minecraft oynamaya başlayalı galiba. iki bin on dörtte başladığımı hatırlıyorum Minecraft oynamaya. Burada arkadaşlar video aniden bitebilir. Telefon sıkıntılı çünkü. Bak bunda da gene aynı bug oldu. Tam kırk sekiz tane havucumuz var. Şimdi bunu köyle satabiliyor muyuz? Köylüye. Köylü var mı lan? Oğlum köylü çiftçileri tanıyor mu? Şimdi buna vurursam arkadaşlar golem sinirlenip bize sataşacak. Yani o yüzden bir şey yapmam. Oğlum sen ne satıyorsun? Lan bir gelsene.
Ha bu şey. Kütüphaneci. Gel oğlum çiftçi. Oğlum farmer hadi lan. Tamam arkadaşlar bir tane zümrüt alalım. Ekmekleri boş verin. Zümrüt değerli, onlar bize kalsın. Belki başka bir köylü değerli bir şey varsa onu alacağım. Hello pisicik. Pisicik. Pisicik kaçma. Neyse. Şuradan pisiye bir balık avlayabiliriz. Avlayalım avlayalım avlayalım. Hop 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 hop. Bir balık avlayalım. Arkadaşlar Minecraft'taki Survivor'ların bölüm bölüm yapacaksanız çok uzun yapmayın. Suyu çıkıyor çünkü izleyesi gelmiyor insanların. Bence öyle. Size nasıl geliyor yorumlara yazabilirsiniz. Şu balığı da alalım. Bakalım kabul edecek mi? Oğlum balık. Lan balık. Lan balık. Sen ne bakıyorsun lan tipsiz. Eşek kadar burnu var zaten. Şimdi o kediyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. İnek kardeş, inek kardeş, kedi gördün mü? Lan görmemişsindir zaten. Arkadaşlar kedi nerede? Bekle şunu alalım da elimize, belki yanımıza gelir. Kediyi bu balıkla eğiteceğim. Ulan kedi! Lan kedi yok ya. Sen ne yapıyorsun lan burada saftirik? Ha kedi, kedi, kedi. Aha. Ben şu siyahlıyı daha çok sevdim. Artık sen gidebilirsin. Zaten gelmiyorsun yanıma. Oğlum gelsene yanıma lan. Arkadaşlar bakın balığı alınca kaçmıyor. Tam kaçıyormuş. Ulan kedi gel lan şuraya. Ye lan şunu. Lan ye. Lan kaçma. Şunu da ekelim. Ek. Bunu niye ben koyamıyorum? Atalım o zaman, gerek yok. Ulan kediler, kediler. Neyse arkadaşlar ben buna zaman harcamıyorum. Video çok uzun sürecek böyle kedi eğitmeye çalışırsam. Belki ikinci bölümde eğitebilirim. Arkadaşlar. beş beş dakika olmuş şu an. Gel bakayım lan kedi. Ulan kaçma kaçma.
Oğlum ya. Yes şunu ya. Bak bir kere daha deneyeceğim. Eğer eğitilmezsen. O kadar balık avladım abicim senin için. Gel lan buraya senin keyfin için. Bak vallahi tokadı çakarım ha. Arkadaşlar kedi gelmiyor bir türlü ya. Sen ne bakıyorsun lan oradan? Gel bakayım. Bakın arkadaşlar eğildiğinizde yavaş yavaş geliyor buraya. Gel hadi gel hadi. Hadi babana gel hadi. Hadi lan. Hadi gel. Hadi lan. Aha geliyor. Hadi bakayım. Adam sen gelirsin be kedi. Adam sen benim kedim olursun. Ulan gel lan şuraya şul eşek. Al balığım da senin olsun ya. Bu nedir ya? Bunlar da burada gıybet yapıyor. Bu köy biraz küçükmüş. Ben daha büyük sanıyordum. Bu arada buranın etrafı çölle kaplı. Tahmin edersem. Bu evde ne varmış? Bir adet yatak. Tamam, buraya spawn point çekebilirim. Aa, yavru bir kedi. Şunu et et öldürelim bir bakayım inek. İnek eti niye biz aldık ki? Şu balığı da alalım. Gel lan kedi. Ulan kaçma. Lan balık ver. Ama ben yiyorum sen yeme ya. Aa geliyor. Hadi. Bak ben yerim. Bak gelme. Yiyorum abicim. Artık bu benim sinirimi zorladı kedi. İki tokatla öldüreceksin şurada. Aklı başına gelecek ya. Şunları alalım. Bunlar yenilemiyor şu an. Fırın falan var mı köylüler? Tamam, nerede? Yok mu? Tamam, yok. Neyse ben de kendim fırın yaparım. Şu köyün çok uzaklaşmadan köyden. Şuradan iki bin maden kazacağım. Ama hiç ağaç kazmadık ki. Ağaç almamız gerek biraz. Birinci bölüm full şeyde geçti arkadaşlar, köyde ya. Bakayım sekiz dakika olmuş. Al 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 al.
Alalım arkadaşlar. Alalım da alalım. Şöyle sesi açayım biraz. Şimdi biz bir tane ağaç. Size Minecraft'ta altı yıldır oynadığım Minecraft'ta bir tane ağaçtan neler yapılabileceğini öğreteceğim arkadaşlar. Bakın bir tane ağaçtan kaç tane şey yapıyorum. Bir kılıç, bir balta, bir kazma ve bir kürek. Ne kadar da akıllıca. Şu zümrütü şöyle koyalım. Şöyle dursun. Seni alalım buradan. Evet arkadaşlar, yarın yaparız. Şu an uy- uyumaya gidiyorum köylülerin evine. Ama oyunda yarın dedim yani, gerçek hayatta değil. Şavucu da Allah kahretsin ya. Creeper'lar gelecek. Boğulmuşlar zaten geliyor. Golem bizi korur inşallah. Oğlum burada yatak var mıydı? Yok. Oğlum sen niye geliyorsun? Gel seni sahipleneceğim. Senin adın Steve olsun. Burada uyuyacağız. Gel bakayım Steve, seni de güvende tutacağım. Tamam, sen burada otur. Sana da veririm yarın. Arkadaşlar bu domuzumun adı artık Steve. Oğlum Steve, biraz ben yiyeyim, sana da vereceğim. Bu kadar yeter. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Tamam. Şimdi burada kalabilirsin sen. Tamam. Senin evin burası artık. Şuradan yetişmiş bir tane olmalı. Bu da bug'la büyümüş olabilir çünkü hepsi şey. Bir tane çıktı bundan. Ama bana ne. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şimdi birazcık ağaç keseceğiz. Daha tam Survivor olaylarına girmedik arkadaşlar. on beş dakikada girmemiz imkansız zaten. Gerçi imkansız sayılabilir ama neyse. Arkadaşlar bu video hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Birkaç ağaç, ağaç keseyim, bir şeyler, taş devreye falan gireyim. Kapatacağım videoyu. Çok uzun süre yapmak istemiyorum. Bu kadar ağaç bence yeterli. Şimdi de birazcık şey yapalım, kazma. Arkadaşlar ikinci bölümde daha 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 uzun yapacağım. Tabi elimden geldiğince. Şimdi bizim maden bulmamıza hiç gerek yok. Şöyle kürekle kazalım. Şimdi burayı da kazalım arkadaşlar.
Şundan biraz kazalım. Kaç tane oldu arkadaşlar? Ya dört tane ya. Şunu alalım, çıkarken kullanırız. Bu kadar yeter arkadaşlar sanırsam. Madem bulmamıza gerek yok. Şunu alalım. Bu arada videoları niye kısa kesiyorum? En başta söylemişim ama bir nedeni daha var. Çünkü arkadaşlar bu telefon arızalı olduğu için yani ikide bir şey yapıyor yani. Telefon duruyor. Şimdi şuradan çıkalım. Lan. Arkadaşlar videoyu likelarsanız çok sevinirim. Veya abone olursanız. Ben elimden geldiğince ilk videomu çekmeye çalıştım. Şimdi buradan da sizlere selam gönderiyorum. Tamam. Bir dakika, o ne lan? Evet, çimenmiş. Ay. Şöyle tam on beş dakikalık bir video yapacağım arkadaşlar. Koyalım şunları şöyle. Taş bizim arkadaşlar. Şunu alalım. Köylüler içine düşmesin diye şöyle kapayalım. At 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 at. Tamam. Şimdi crafting table koyuyoruz. Bekle arkadaşlar bir dakika, şunu şöyle şuraya paylaştıralım. İtemler gelmedi ya. Şöyle çabuk yapalım arkadaşlar. Şimdi bir tane bundan. Bir tane bundan. Balta yaptık mı? Hayır. Bir tane bundan. Kürek zaten var. Küreği hem ben çok kullanmıyorum. Kürek yapmayacağım. Şöyle şunları koyalım. Yedek dursun yanımızda. Kürek şurada dursun. Kılıç. Kazma, balta falan. Arkadaşlar arkadan vurma sesi gelebilir. Siz duymuyorsunuzdur belki ama gene de gelebilir yani. Bakayım. Tamam. Şimdi biz ne yapalım arkadaşlar?
Arkadaşlar bu arada videoyu like atmayı unutmayın. İkinci bölüm böyle daha heyecanlı şeylemeli falan olacak. Bu benim ilk videom olduğu için biraz kötü olabilir. Bir de video kapağı nasıl konuluyor onu yorumlara yazabilirsiniz. Tam bilmiyorum. Şöyle başka bir onlara falan gideceğiz eğer köy falan yağmalayın derseniz. Yağmalamayın derseniz de köyde kalıp etrafında yaşamaya başlayacağız. Hepinizi seviyorum ve videoya like isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ben başta söylemiştim. Hoşça kalın. Ben kapan.